Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BMW 320 dizel aracın araba kaçırma Vol 1 uzun bir aradan sonra videosunu çekeceğiz. Eski videolarımdan tanıyan bilir beni. Kedi vardı bizde. Eskiden video çekiyorduk sürekli. Artık kedi yok. Sattık. Bugün BMW ile çekebildiğimiz kadar video çekeceğiz. Şu cama verelim. Bu camı ısıtmıyor ya. Isıtıyor. Isıtsın ya. Şimdi bu bir gitsin arkadaşlar. %100 kazaya sebebiyet. Koronavirüs önlemlerinizi alıyorsunuzdur. Biliyorsunuz bu aralar virüs mutasyon geçirdiği için çok sıkıntılı. Hava yağmurlu, araç kayıyor bildiğin. Sonuçta BMW'ye biniyoruz. Bu ne zaman iner ya? Heh, geçti biraz. Hava çok yağmurlu ya. Yerler çok ıslak arkadaşlar. Arkadaşlar 16 yaşındayım. Çok ses yapıyor mu acaba?
Durmuyor zaten ya. Arkadaşlar gaza basamıyor. Yani çok kayıyor. Aşırı derecede kayıyor. Hafif gaza yüklendiğim zaman direkt arkası geliyor. İki motor var altında. Sonuçta 320 dizel. Benzinli değil. Vaktim oldukça video çekeceğim arkadaşlar. Millet ıslatmayalım ya. Aracın test videosu, modifiye videosu gelecek. Sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı. Ya bugün sokağa çıkma yasağı yok, pardon. Akşam 9'dan sonra var. Aracı park edelim. Oo, bu araç nasıl buradan dönecek ya? Döneriz biz. Aracı park edelim. Yeter. Arkadaşlar bugün hava bayağı soğuk. İstanbul'da yaşıyoruz biz. Yani artık hani kendini göstermeye başladı. Yani bizim kış yaz gibi geçiyordu bu sene. Ama yani yavaş yavaş artık havalar soğumaya başladı.
Ocak ayındayız artık. Tam kışın ortasındayız. Arkadaşlar araç yıkama, temizleme, modifiye videoları gelecek. Aracı satmazsak. Bu tarz videoların devamı için beni kanalımı takip edebilirsiniz. Videolarımı beğenebilirsiniz. Ne tarz videolar gelmesi için de yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız cidden beni takip ederseniz ben de size dönüş yaparım yani. Videolar çekmeye devam ederim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.